Selamlar, ben Anıl. Bugün sizlerle beyler bugün e, XANTARES'in hüzün, ben neden böyle konuşuyorum? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle XANTARES'in hüzünlü hikayesini anlatacağım beyler. E, başlayalım. <coughs> XANTARES bir gün yola yürüyormuş. Donk, Zenci ve Ömer abi fight atıyorlarmış. E, Donk gelmiş buraya pat yapmış. Ömer abi pat. Yani yaralanmış, yazık. Geri çekilmiş. XANTARES demiş hayırdır oğlum siz demiş, gitmiş almış A K'yi. Sonra demiş ki Ömer'e. Ömer demiş şu topu al rövaşata at demiş, bak yenileceğiz demiş. Ömer abi almış şu topu. Tamam mı beyler, durun bir. <clears throat> At, ne oluyor? altmış top üstte. Bu dönerse ne oldu ha? altmış top üstte. Kok pot yapmış top G G. Direkt G G top. Ee, zencin kafa. Parçalandı. Ölmedi, parçalandı. Bayıldı. XANTARES demiş ki ben ölürsem benim trade'imi al demiş. Bildiğin ki öyle diyor. Sonra XANTARES pik atıyor. Pat. Hop donk. Cici. Sonra tam giderken Ömer abiyle XANTARES ne oluyor bu yüz, XANTARES abinin yüzüne ne oluyor? Ha, Zenci direkt silah kapıyor. Direkt bakın. Gizli. Sonra bu arada Ömer abi buradan geçemediği için burayı yıkmak zorunda kalıyor, haberiniz olsun. İşte geçemiyor. Yıkıyor. Sonra diyor ki e, XANTARES Zenci'ye neden bu yola düştün diyor. Zenci de diyor ki ben istedim diyor, alıyor silahı beyler. Pat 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 pat. Öldü. Ölmedi adı, bayıldı. Yaralandı. Ay başlayacağım ama. No, bu, bu, no, ne oluyor? Ö, yaralandı. Yaralandı. A K gitti. Sonra geliyor Zenci, tamam beyler. Alıyor. Tam Zanti'nin kafaya sıkarken abi Mayer dedem geliyor. Alıyor A K'yi beyler. Tek mermi tek E S. Vurdu. Bayıldı. Düştü. Diyor ki oğlum adam vurdum lan diyor. Sonra üç gün sonra beyler bunlar ölmüyor. Hepsi ayağa kalkıyor. Sonra tam abi ne oluyor?
Sonra tam. Hayır abi, XANTARES küçük değil. XANTARES büyük he. Sonra tam özür dileyecekken Donklar Zenci ne yapıyor beyler biliyor musunuz? Vuruyor bir tane. Pat düştü. XANTARES alıyor arkaya. Deagle'la çekiyor abi. Pat vurdu. Ölmedi ama. Pa, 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 pa. Sonra abi pat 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 pat. Bitti abi beyler, hikaye o kadar. Sonra e, Zenci ikisini de yiyor. Ömer abi ikisini de yiyor. Yedi. Donk da yedi. Evet beyler, video bu kadardı. Eee Buraya ne yazdım bulabilirsiniz. on bin like vermeyeceğim. Çünkü Erdem'in annesiyim. Hadi bay bay. Allah'a emanet.